Dayı peki bu adamı kimse kullanmıyor mudur lan? Yarın öbür gün gelip bize zıplamasınlar sonra.
Lan kim dümbük adam için silah sıkar oğlum? Bir hapiste varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordur.
Hadi yeni silah çekerse? O kadar para var üstlerinde. Adam boş gezer mi?
Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek olsa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Olsun kardeş. Yavru kediyi bile köşeye sıkıştırsan cırmalar değil mi?
Heh. Ben de onu diyorum işte.
Aynen. O yüzden tedbiri elden bırakmayacağız. Cio. Sen dümencimiz olacaksın. Abi ateşini rica edebilir miyim ya?
Ateş yok.
Ateşin yoksa saatin de mi yok?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan amına kodumun dümbü?
Sür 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 sür.
Ne oldu lan?
Özgür adamı vurdu lan.